6074 sokak çıkmaz sokaktı. Şu eski hali gördüğünüz gibi şu an buranın altından içme suyu ve kanalizasyon çalışmaları da tamamlandı. Bu yol bugün itibariyle trafiğe açacağız. Eski hali bu. Birazdan yeni haline geçeceğiz. 74 sokağın şu anki döküm aşaması devam ediyor. Stabilize sıkıştırma yapıp buradan Akarcalı Mahallesi'ne tekrardan söylüyoruz. Bu sıkıştırma, stabilize, döküm işlemleri bittikten sonra Akarca'nın tamamında sıcak asfalt çalışmalarına hızlı bir şekilde gireceğiz. Evet, birileri bir şey söylüyor, bir şeyler konuşuyor. Hiç bizi bağlamaz. Akarca'nın 43 sokağında da sıcak asfalt çalışması yapılacak. İleri ileri.